Gamze Yalçın burada mı?
Ha, burada değil ama ben annesiyim, alabilirim evrakı.
Tamam o zaman kimliğinizi görebilir miyim?
Bir saniye lütfen.
Şuraya bir imza lütfen. Teşekkür ederim. Buyurun. İyi günler.
Mersi, iyi günler. Çok şükür. Sonunda oldu.
Genç, bana bir elma çayı getir bakayım.
Getirme.
Hemen efendim, hemen getirelim. Hadi abi, Ortega, elma çayı.
Abi adam emir kipi kullandı.
Volümü indir abi, volümü indir. Nereden biliyorsun adamcağız belki bilmiyordur başka bir ekip. Allah Allah. Hem sen bu hırsını bulaşıklar üzerinde kullan. Demin seni sordular.
Allah Allah. Abi demin ben yıkadım. Şimdi sıra sende, seni yıkaman lazım.
Allah Allah.
Aşkım.
Heh, yavuklun da geldi artık çalıştır çalıştırabilirsen bunu.
Kolay gelsin.
Sağ ol aşkım, çok işimiz var. Şuraları bir halledeyim konuşuruz, tamam mı?
Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bir halledelim işleri. Söz dinleyeceğim seni.
Benim bir elma çayı vardı.
Ekspres olarak geliyor efendim. Melek, istersen seni bulaşıklarla tanıştırayım. Gel.
Ya öf ya öf. Hayatım bundan önemli mi? Bak, mahkemem var.
Ne mahkemesi ya?
Boşanıyoruz.
Aşkım. Aşkım bitiyor sonunda kabuslar desene. Artık bitiyor ya.
Herkes bize bakıyor.
Baksın aşkım ya, boş ver. Aa, en sonunda bitecek kabus. Gel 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 gel.
Hadi be kızım ya, hadi be kızım, açıkla şu kimliğini ya. Allah Allah ya. Görüyor musun? Koskoca popstarı maymun etti şurada ya.
Ya of be Kopil, babaannem gibisin ha. Abi dizi oynarken televizyonda konuşma ya.
Niye konuşmayayım abi? Halkım ben. Halkın sesiyim bir yerde. Mesela bak, ilerleyen zamanlarda eve reyting aleti alacağım. Ölçümlerde benim de payım olacak.
Sizi ortada bırakıp ben gittim yurt dışına. Vardır elbet bir bildiği.
Değil mi yenge? Oho! Yenge kukumav kuşu moduna geçmiş bile.
Dinlenmek için bıraktı gitti.
Gamze acaba ne düşünüyor?
Niye bırakıp gitti?
A. Bulaşıkları ne zaman yıkasam? B. Dizide Tarcan'ın hali ne olacak? C. Ortega ne zaman zayıflayacak? <laughs>
<laughs> Yok yok. Aslında güzel bir şey düşünüyordum. D şıkkı liberte.
Enişte. Yenge iyice bozulmaya başladı ha. Fransız kanalı gibi konuşmaya başladı. <laughs> Şölasyon çekomastik voulez-vous kulaka? <laughs>
Yarından itibaren özgür bir kadınım. Üstümden büyük büyük kalkıyor. Daha güzel ne olabilir?
Yani özgürlük seni bu kadar sardı. Biz seni bu kadar çok sıktık demek ki.
Yok hayatım, öyle bir şey söylemek istememiştim.
Evet baba ya. Barbie sıkılır mı bizden?
Kopil sen karışma.
Abi abartıyorsun ama.
Aşkım biraz sakin olur musun? Ben boşanacağım için mutluyum. Yanlış bir evlilik yaptım ve bu benim üzerimde büyük bir yüktü. Hiçbir yere kımıldayamıyordum.
Ha şimdi serbestsin ve özgürsün. İstediğin her şeyi yapabilirsin, öyle değil mi Gamze?
Hayatım lütfen laflarımı çarpıtma.
Ben çarpıtmıyorum. Sen sürekli sözlerini kıvırıyorsun. Eğer mutsuzsan açıkça söyle. Sözlerini canım cicimlerle yumuşatma.
Sen de kırıcı oluyorsun.
Yok kardeşim sağ ol, kimse yok evde.
Sen mi ben mi? Bence iyice bir düşün.
İstemiyorum kardeşim, gitsene hadi ya.
Herkes seçtiği hayatı yaşar. İşte özgürlük buraya kadar.
Haklısın Sedat. Ben de gecikmeden seçimlerimi yeniden yapacağım. Bugün büyük gün. Niye böyle yapıyorsun aşkım? Artık seninle sadece uyurken konuşabiliyorum. Bana öfkenden duvarlar örüyorsun. Ama ben bunları aşamıyorum. Bir sınavın içindeyiz, bunu da biliyorum. Bazen sana istemediğim şeyler söylüyorum. Çünkü seni kırmak istiyorum. Tıpkı senin bana yaptığın gibi.
Ama ne olursa olsun ben seni çok seviyorum. Keşke sen de gelseydin. Bugün... Bugün sadece benim değil, ikimizin de özgürlüğü. Artık sevgimiz için bir engel kalmıyor. Keşke bunu bilseydin. Beş dakika geçmek bilmedi.
Bu çiçekler en güzel özgür bayana.
Henüz özgür değilim.
O zaman en güzel bayana.
Gelmeni beklemiyordum.
Saçmalama aşkım. Seni böyle bir günde yalnız bırakacağımı mı düşündün? Ha, unut bana. Bunu da al. Mahkeme bitince lazım olacak.
Nedir bu? Teşekkür ederim.
Ee, düello rakibin yok ortalarda.
Avukatını göndermiş.
Aman lütfetmiş.
Onun için de kolay değil Sedat. Acımasız olma.
O vakti zamanında çok acımasız oldu ama.
Tamam tatlım. İşte her şey geride kaldı. Ya en azından kalacak.
Gamze Yalçın, Berk Yalçın, duruşma salonuna.
Aşkım, seninle gelmemi ister misin?
Yalnız gitmem daha iyi. Burada beni beklediğini bilmem yeterli.
Cesur ol Gamzem. Ben buradayım ve seni bekliyorum.
Tamam.
Aşkım.
Dur dur, herkes bize bakıyor.
Oh, sonunda bittiğine inanamıyorum. Yaşasın.
Hiçbir şey bitmedi. Esas şimdi her şey başlıyor aşkım. Şu yaşadıklarım ne öğretti biliyor musun bana?
Sormaya korkuyorum.
Önemli olan şu an. Yaşadığımız anın tadını çıkarmak. Olacakları sonra düşünürüz.
Belki de haklısındır.
O zaman gidiyoruz.
Nereye? Sen çalışmıyor musun?
Hey aşkım, bücür patronun kopuyla birlikte sana evliliğe veda partisi vereceğiz. Şöyle anlı şanlı olsun dedik.
Sen delisin.
Hem de zır deli.
Ben de bir deliye aşığım.
O zır deli de sana aşık. Gel.